Hoşunuza salam dostlar. Bugün sizlerle birlikte biraz ee, e, da sormayacağız. Ve bugün yeni sezon geldi. Tahmin edeyim bugünkü sezonda neler var. Bugünkü sezonda Bak Drago ve Nani. Bugün aşamalı oynayacağız. Ve gördüğünüz gibi bana da də... 600 profes kartı verdilər. 12-ə kimi gəldik. O, bu gün 15-ə kimi yata bilsək, 12-ə kimi dayanacağıq. Gəlin aşağı mərhələ oyunumuzun birincisinə let's go. Keçə idi az etdim. 3 can. Daha deyir elə. Bəzi YouTubelular deyir al. Oyunçular rastası -rast oynayanlar. Yaxşı. Bu arada, Leil Valorin'in hiper şarjı gelir, onu da ben max'lamışım diyene alacağım 3 günden sonra. Neyse, bunların hamusunu pıtı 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 kırağa koyalım. Gidelim hamurumuz, birinci oyunumuza geçelim. Savaş topu... ...yakış. Hımm. Ne kim seçecek bunu seçeyim. Uf, baz, baz, baz. Ay ki, çok ne geldi ya kanalda ya. E botla. Ne kadar bu? Ya botla. Ay. Ay, ne Uff, yes is. What the? Oh, you're not Fosgolder, the oh, shit. shit, oh shit, oh, I oh, whistle! <coughs> Not to whistle, but I'm awesome. I know. I hate full love. Obey the rules! Don't mess with the whistle! Ne haberin dobu ne Neyse ahır bir oyunumuzu uttuk. Ve... Gördüğünüz gibi yetti yani Şimdi bu sıralarda... Benim o kadar yakışı ki. Allah Allah'a Nəsamə bir də dostumlar sizə yollar. Dedik sənə istəsən 20 manat bir də hesabına. Sən e, sadəcə 24500 hesabın çində 58 xarakter olan hesabda hesaba 20 e, manat vermək e, yaxşıdır. Hələ 5 manat da endirim elədi 15 manat. Ya yani siz yorumlarda yazın oyugundur e, yoxsa oyugun deyil. Ha hə, bu arada mən telefon nətər deyim video öz özündə sona bilər. E, sözüm kəsinə kimi bəlkə də sonalacaq amma narahat olmayın. İkinci ikincisinə keçək. Və hə, part 2-də gələcək. Aşağımalı olsun. Bu arada ikincisi gələcək. Kim elmas qatmaq Nereden? İstedim şöyle götürüm neyse. Götürmedim. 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 Mr. P gelip. Aa bela da. Oy adam bak ya. Uf gördünüz mü par? Götürün götürün bu maçı bir sonraki. Bu maçı bir sonraki. Eee onu da öldürdüm daha aray seçtim onu. <laughs> dönmesin dönmesin! Eee <laughs> imkan verin öldürüm daha da. Hatta ne yazıyoruz? Ay ne olur mu Bir de ben adamları sokmuş söylüyorum. Bir de onu tez ulti doldur. Bu maç sonuz mu? Şeyler var daha çok. Bu Oy! Soymurum ben bu ölmeyi atacağım sonra. <laughs> Görün atar bitirdim oyunu. Ne? Bir de ki adamın şeyi var Ne diyorlar ona? O yüzden çıktı Ne dediler ona? Neyse yazmayacağım. Altta böyle şey olur ya adı olur. Neyse. Aman kostüm yükselmiş. Saldırı efekti. Bir sonraki de saldırı efekti verir. İkinizde ötesi. İkinizde ötesi. Ama star inanmayın. Aşağı malını videonun altında çekeceğim. Bir konuda oyunumuzu bitirey. Yani videomuzu bitirey. Kakaş bana bazı verin. Bak. Bazı dedim. Kakaş yetti de yolda koy. Tez videomuzu bitirey. Başa mağazlar evresinde açak. Nasıl çıksa. make a split. <laughs> O bayılmadı belə. Söylə də bunu. Nə is çıxmalı, axmadır. Ay dodağım, ağalırım şu. Oğlumuzun işarəti. Bu siz mənim üstümdəsiniz.

iş bilmirəm sal. Nayssa, cuma basıra bir də like at, basdıq zor idi. Və aşamalıq 2-yə keçdik. Əli aşama deyə də gümüşük. Bunlarsız dostlar videomuzu bitirək. Videomuzu bitirəy dedim. Demə elə baxdım var pasaq nə olar, yıldız güc gəlməsin. Bağıq hepa çağılmasın. Kostum gəlsə yaxşı, destans kostum. Ya da xarakter. Ağzıma tüpürəm. Nəysə dostlar, videomuz bu qədər idi. Eee bu odunu sıxara gəlsə də. Mən çaburdandadım. O insan öldü en ama var. İki defa de insanı hiç da ben, ben ne diyeyim özme. Bir tane de bastık. Yes! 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 Çıktı! Çıktı bir tane de karakter. Baktım, baktım. Son akşam Astar Hediyesi'nde açacak videomuzu bitirerek. Ve bundan bir şey gelsin. Sanır geldi. Baktım. Benim güzel baktım. Dostlar, ben bu bakta her şey diyorum. Dostlar, görüşene dek e, can sağlığı ile. Gördüğünüz gibi bir tane karakter açtık. Aslında bu benim evvelki ben, ben, hesabımda vardı. Bir tane Rikon'un hiperçajını açtık. Bir tane de Jack Jackie. Neden de Jackie kostüm açtı? Ah, evvel bu var idi. Neyse. Sağ olun dostlar. Görüşene kadar taze karakterimizle bitireyim videoyu. <laughs> dostlar bir tane de şey demek istedim. Ben de bu Brawl Pass kostümü var idi. Eh dostlar, görüşənə dərk belə videoların gəlməsini istəyirsə, like atıb abunə olmağı unutmuyun. Görüşənədək, hələlik. Sizi sevirəm.